Döner.
Takılın, ben çünkü öldüm beyler.
Aga.
Bence giderken bütün evlere bakak ya tek tek.
Aa. Kanka keşke şeyden Medik'ten şey alsaydık. Onların sağlık eldivenleri oluyor. Hiç olmazsa eldivenimiz olurdu.
Eldiven, eldiven göremedim ben.
Yok muydu? Okey. Ben hiç dikkat etmedim çünkü direkt ignorladım. Magazin var. Yiyecek var güzel.
Sporter magazine. Al aklını. Sporter belki kullanırız.
Al kanka. Belki olur. Sana bırakıyorum. Niye azaldı bu kadar ya?
Nerede olduğumu bilen var mı beyler?
Neredesin kanka?
Bakayım kanka bir dakika. Buraya yattım.
Eldiven nasıl yapıyoruz? En ufak fikrim yok. Giysilerden mi yapabiliyorsun?
Nehir kenarındasın.
Emir bir saniye. Eldiven yapabiliyormuşuz. Eğer giysilerdense bekleyelim. Şunların giysilerinden yaparız.
Murat yanda şey var mı baksana bir. Sola doğru git. Nehirin uzaklaş.
Rex ile.
Tren yolu karşıda.
Tren rayı karşıda mı?
Okey.
Herhalde aynen.
Şunun giysisini çıkar.
O zaman kanka sen gittiğin yolda devam et. Muhtemelen bize ulaşırsın bir ara.
Kanka ne kadar?
Şimdi ne yapacağım?
<laughs>
Rex'i elime aldım.
Bakayım bir neredesin?
Sonra.
Muhtemelen yakınsın kanka. Çok uzak değilsin bize. Biz hatta karşıya geçip sana doğru gelmeye başlayabiliriz.
Bununla mı?
Sen neredesin? Evin içinde misin?
Kanka bir saniye. Eldiven. Rex'le eldiven yapılıyormuş. Sende ne kadar Rex var?
5, 6, 3 topla.
Okey.
11, 14.
Rex'i elimize aldıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Yazacak galiba.
Craft Improvised Hands Wrapping. O kanka.
6 tane olması lazım. Kanka sende kaç tane var dedin?
14 tane. 2 tane yapabilirim kanka.
Bana bir tane atsana kanka. Neredesin? Sen bu evin içinde değil misin?
Elimde yapıyorum şu an eldiven.
Bana da yap kanka o zaman direkt. Ama anlat nasıl yaptığını.
Dur bir dakika. Nereye gitti? Ha, yere koyuyorum.
Nasıl ya? 6 tane eline aldın. Direkt ne oldu sonra?
Dur.
Bana bir tane at, ben kendim öğreneyim.
Okay.
Ama anlat. <laughs>
Sana attım. Elini al kanka. Sol altta seçenekler çıkıyor.
Ha, 6 tane alınca direkt çıkıyor.
Kafana bir şeyler diyor kanka. Evet.
Craft Improvise Hand Wrapping o mu?
Hı hı. İyiymiş.
Nice. Bayağı iyi.
Regler düşünüldüğünden daha önemliymiş kanka.
Kanka işte 600 saatlik oyuncu farkı bu kanka. <laughs> Nice. Bundan sonra önüne gelen regi toplayacağım bu arada. <laughs>
Sen aç mısın Eser?
Yok açlığım iyi. İşe yarar başka ne yapabiliyoruz? Bakalım bir. Aa dur, 6 tane var.
Hand wrappings, kafa bandı, ayak bandı, yüz bandı. Torso wrappings ne demek Emir? Torso wrapping.
Gövde.
Vücudunu sarıyorsun işte. Vücut.
Vücut.
Göğsünü soruyorum.
Göğüs.
Okey. Genel olarak bunlar yapılıyor. O zaman bundan bu yapılıyorsa başka şeylerden başka şeyler de yapılıyor demek oluyor bu.
Yes be. Backpack buldum sonunda.
Ben de.
Hiking backpack. Yani 42'lik. Çok iyi değil de.
Ben de yanak istiyorum.
Zombi sesi geliyor bu arada.
Diğer tarafta.
Burada kanka. Güzel, artık tavuk kesebileceğiz. <laughs> Sen ne yumruğa girdin?
Şey, Brass Knuckles'ım var. Bir tane daha geliyor.
Oy yemek. Direkt çöktüm.
Sana geldi.
Kanka ne yaptın? Aa, bundan da kola çıktı. What the fuck? Devam.
İyi kanka. Cici be. Kola. Olmalı. Yaparız bir şeyler. Uy şunun maskesi var kanka.
O, kanka o insan bu arada ha. Oh, insan değilmiş, korktum. Öyle maske mi takılır kanka, bu ne biçim zombi? Emir sen beni bıraktın mı?
Diğerine saldırdım kanka. Bir tane daha geliyor. Bu da bende.
Maskesini istiyorsan al. Ben bu maskeyi hayatta takmam. Baştan söyleyeyim yani.
Benim var zaten bir tane de.
Yüzünü kapatıyor değil mi? Siyah oluyor yüzün biraz.
Evet. Ama kanka kafanı koruyor yani o. Durumu ne? Pristine'miş. Üzerindekinin durumu ne? Bu da pristine.
Ama iki tane...
Kırmızı olsun kanka. Beni daha iyi bul.
Okey. Ah, ne yaptım? Kanka reglere sağ tıkladım.
Lan. Kel miyim lan ben? Bir dakika.
Aa, aynen böyle yapınca da gözüküyor.
Kel miyim ben? Kel değilmişim iyi.
Kanka tabii ki kel değilsin.
Gel.
Ah, sen aç mısın Emir?
Yo yedim bir şey.
Okey. Su yerine vardık mı?
Bunda şey hockey helmet var kanka. Bunu al ama. Bunu al. Bu şey yapmıyor, kısıtlamıyor.
O iyi mi?
Kafanı da koruyor.
Okey. Dur alayım. Benim kafamdaki çok ama şey duruyor.
Şeyde, arabanın içinde. Arabanın içinde kanka. Şeyin arkasında.
<laughs> Bağırsaktan ip mi?
Chips.
Bağırsak nerede buluyoruz ki? Hayvanları kesince mi? Emir, bağırsaktan ip yapıp seni bağlayacağım kanka.
<laughs>
<laughs> Bağırsaktan ip yapabiliyormuşsun.
Solda 3 tane zombi var. Bu evin içine girilmiş.
Merhaba Halil, hoş geldin.
Ne dedin Emir? Aa, burada fireplace var.
Yok.
Burada birisi varmış.
Eser sana hediyem var.
Neredesin?
Önceki hediyemle aynı.
Kanka ayıcık mı?
Ayıcık buldum.
Hop zombi.
Ayıcığın içine bir şeyler koyabiliyorum bu arada. Azıcık bir şey de olsa.
Bu arada bunun bir güzel çantası var galiba. Bir bak istiyorsan.
Bakayım kanka şu evi lootlayayım.
Kanka ikinci zombi de geldi.
İkisi de hiking bag ya.
Nerede zombi? Arkamda.
Ben sana
Okay. Ya ama abla vurmuyorsun vurmuyorsun. Tam ben vuracakken vuruyorsun. Kafayı yiyeceğim.
XP'yi ben aldım kanka.
Değil mi? Al kanka.
XP. Bunun skate helmet'ı var kanka.
Onu alabilirim. Bakayım.
Al kanka.
Tipi nasıl? Yok kanka güzel gözükmüyor bunlar. Bana güzel gözüken bir şey söyle.
Al kanka ayıcık. Güzel gözüküyor.
<laughs> Bakayım.
Ayıcığın 6 tane tutmalık yeri var kanka. İçine bir şeyler koyup üzerine alabiliyorsun.
Dalga mı geçiyor? Kanka ama Emir ayıcıyı alacak yerim yok kanka.
Aga be. Brian'mış ismi bir de.
Brian.
Üzücü.
İki kemik.
Ayıcı Murat'a saklıyorum hadi. Murat'a veriyorum.
Peki iki kemikten bıçak yapmak için elimizde bıçak olması gerekiyor mu?
Eyvallah eyvallah.
Yoksa direkt kemikleri elimize alıp bıçak yapabiliyor muyuz?
Kaç tane kemikten yapıldığını bilmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim.
Ha şey iki tane kemikten bıçak yapılıyor demiş de.
Evet. Emin misin?
Aynen, kanka adam 600 saat oynamış kanka, tabii ki eminim.
Çünkü buraları lootlanmış bu arada.
<laughs>
Bak buldum.
Güzel. İki tane kemik yeterli. Nice. O da iyi oldu. Ama gerçi bıçaksız tavuğu nasıl öldüreceğiz? Öyle bir olay var.
Eyle elinle öldürebilirsin.
Emir burada iyice şeyi var. Magazini var, al istiyorsan. Yemeği alacaksın mı? Ben direkt yiyeyim mi? Yedim bitirdim.
Magazinin silah mı direkt?
Magazinini al. Sende o silah var zaten.
Magazin nerede lan?
İçinde silah eline al. Magazini çıkar.
Oo, 10 mermiliymiş. Tamam.
Hı. Direkt al kanka.
Bu kalsın kanka. Diğer şeyi atayım. Murat'a veririz bunu.
Murat'a silah illa ki ben de çok fazla silah var. Veririz Murat'a bir şeyler. Ya yerin varsa al. Yerin varsa problem yok.
Var var. Yeni çanta aldım ya.
Kanka şunun ragini nasıl çıkartıyor? Hop çıkardım.
Emir ben hala dediğin yolda yürüyorum kanka. Hiçbir şeye rastlamadım.
Aga be.
İzliyorum ben. Görüyorum seni.
Gel.
Neredeyiz biz? Ha, köprüdeyiz biz.
Kanka dur. Köprüyü geçince mi varacağız suya?
Köprüden önce olması lazım. Geçmişiz.
Ne ara geçtik? Şimdi solumuzda kalması gerekiyor. Aynen şunlar dörtlü bina. Şu binanın ilerisinde bir yuvarlak o yuvarlak şey neymiş? Ha, araba var diyor. Okey. Siyah arabanın içinde loot. Emir arkanda zombi. Sıkma kanka. Oo, benim bu kılıç da bıçak da gitti.
Ağzına sıçarım senin biraz kızla. Nereden geldi ya? Murat'a bakıyordum.
Ben de alt tap atmıştım, bir döndüm baktım bir şey seni kovalıyor. Emir elimde Assassin Knife'ı var. Arkandan diye gelip kanka birden bütün kanını emebilirim. Aa,
Kan da kan.
senin de mi kanını emeyim?
Biri de burada kanka.
Ha kanka <laughs> dolaptan bir dibindeymişiz. Aa, üstünde bıçak var. Ben o bıçağı alayım bu arada. Bıçaklarım bitiyor çünkü. Koyacak yer yok. Elimde çok fazla silah var. Bir ara boşaltmam lazım da çok üşeniyorum.
Murat tek tek pikselleri sayıyorum kanka Discord'dan. <laughs>
<laughs>
Aga be. Köprüdeyim beyler.
Ha,
Köprüde misin? O zaman muhtemelen hemen şuradasın kanka. Eğer doğru yerdeysen, düşündüğüm yerdeysen yani.
Geçmiş yok.
doğru.
Gelip kafama sıkın.
Köprünün diğer tarafında bir şeyler var mı? Yok gibi sanki.
Bir saniye ya.
O zaman doğru yerde değilsin kanka.
Elimizi
Eyvallah.
Bakıyorum map'e.
Ha?
Bakıyorum map'e bir dakika.
Ya bir tane ev falan var herhalde.
Yani,
Ben burayı biliyorum amına koyayım. Burası şey.
tamam kanka, bir önceki köprüdesin sen.
Wiseman Muget şeyi nasıl döndürdüğümüzü biliyor musun?
Muhtemelen bir önceki köprüdesin.
Ben yüksek ihtimal şeyin oradayım.
Envanterimizi. Mesela şunu döndürüp şuraya nasıl sığdırabiliyorum?
Murat, Kalem Brody'den önceki köprüdeyim mi diyorsun sen?
Bence Radar'ın oradayım ben diyorum.
Radat'ın orada değilsin kesinlikle.
Şu borudan tanıdım kanka.
Hangi burada?
Emir sen nereye kayboldun?
Evin içindeyim kanka. Bir şey olmasın diye.
Of.
Neyse şuradan bir yemek alayım da ölmeyeyim ama.
Tekerleği deneyeyim. Okey bir saniye. Yok tekerlek yukarı aşağı yapıyor.
Sen bayağı açmışsın kanka. Kanka orada yemek yoktur. Boşuna bakma.
Burayı ben lootladım ki.
Space dene. Aa, aynen. Eyvallah. Beyler şeyi döndürmek için item elinizde space'e basıyorsunuz.
Denedim ben onu. Amına koyayım ya.
<laughs> Kanka işte bilen birisi söyleyecek. Sonra deneyeceksin ki çalışsın. Bütün oyunların mantığı böyle değil mi?
Ben onu denedim kanka. Harbi denedim ama yani.
<laughs> Benim hiç aklıma bile gelmedi space'e basmak bu arada.
Ah, ah. Tamam sonunda ya.
Gel yiyecek yerlerine gidelim.
Dur kanka.
Şimdi envanter düzenleme safhası mı geldi?
Envanterimi düzeltiyorum. Aynen. Sonunda ya oğlum. Allah.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? Murat eğer Radaç'taysa bizim odaya gitmemizin hiçbir anlamı yok.
Evet gelme kanka.
Yok yok, şeye gideceğiz. Grabin'den kanka buradan sağlık yerine doğru yürürken raylara doğru gideceğiz kanka. Oradan sola döneceğiz. Marketi görüyor musun? İlerisinde rayların.
Bir dakika map'e bakmıyorum. Ney?
Buradan kanka raylara doğru gideceğiz. Grabin yazısına doğru. Tren işaretinin olduğu yerden. Oradan onun ilerisinden sola döneceğiz.
Hı hı.
Oradaki mavilikler kanka full. Yo. Oradan da hayır.
Mavi değil. Kırmızı loot'a bakmayacak mıyız?
Oradan kanka sola döneceğiz. Aşağı doğru, sağ aşağı doğru yürüyeceğiz. Güneydoğuya doğru. Oradaki yeşillikler var ya, küçük yeşil noktalar. Onlar yemek kanka. Bayağı iyi hem de.
He şunlar.
Aynen. Let's go. Buraya doğru değil mi? Aslında yağmur yağıyor.
Tamam.
Neyse, yağmurdan bir şey olmaz.
Seralardan mı bahsediyorsun kanka sen yeşil derken?
Yep, seralardan iyi. Aynen, seralar iyi yemek çıkartıyor.
Onlardan tohum mohum çıkmıyor mu kanka?
Değişiyor işte. Tohum çıksa da alıp dışarı koyacağız. Bir daha geldiğimizde lootlarız. Koşma bu arada. İstiyor, gerçi koşabiliriz ya. Koşalım mı?
Murat sen nasıl bize geleceksin kanka? Sen çok o Radaç'ta öldün ya, bir şeyler oldu ya.
Geliyorum kanka.
Ondan sonra seni iyice uzaklaştırmaya başladı kanka bize. Her öldüğünde.
Ben Space'e basıyorum dönmüyor bu.
Ne?
Nasıl döndürüyoruz?
Elini şey alıyorsun, mouse'a tıkla sonra space'e bas.
Aldım.
Emir, enerjinin nasıl dolduğunu anladın mı? Kanka ben her şeyin full, enerjim yarıda.
Kullanmayacak kanka artıyor herhalde.
Kullanmadıkça artıyor mu?
Kanka internete baktım da
Hı.
çok bir şey anlamadım açıkçası.
Acaba ilaç milaç mı kullanmamız gerekiyor?
İlaç değil de galiba yaptığın aksiyonlar falan diyordu, bir şey diyordu. Hani yerinde yeterince durursan muhtemelen staminan artmaya başlar. Arkanda zombi var, arkanda zombi var, arkanda zombi var.
Hmm. Kanka şeymiş.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Ağır olduğumuz için dolmuyormuş. O zaman üstümüzü bir yerde boşaltacağız. Dolmasını bekleyeceğiz. Sonra geri yola çıkacağız.
Senin kullandığın o bone bıçak çok küçük gözüküyor kanka. Sanki sadece ellerinle vuruyormuşsun gibi.
Kanka bu assassin bıçağıymış. Bunu arkandan gelip bıçaklıyorum. Kanka o zaman bir ara şey yapalım. Yiyecekleri alalım. Bir eve gidelim. Üstümüzü boşaltalım. Karakter dinlensin. Sonra enerji dolunca geri yola çıkalım. Çünkü benim enerjim yarın.
Ağırlığı gösteren bir şey yok ki şeyde.
Ha, kanka öyle değilmiş. O enerji direkt ağırlıkla doğru orantılıymış. Direkt ağırlığımız fazla olduğu için enerji oradaymış. Okey, yapacak bir şey yok.
Okey.
Hiç damage yemedim kanka. Alıştım.
Anla ki. O zaman ağırlığa dikkat etmek. Okey, silahları falan boşaltırız bir ara. Dikkat etmek lazım. Çünkü enerjim çok çabuk bitiyor şu an.
Ben de.
Buradan
Silahlar bir kilo bir kilo ekleniyor ya, onlar muhtemelen ağırlık yapıyor.
kanka gel şu markete bir bakalım.
Hangi hareket? Hı.
Buradaki. Ben buradan yiyecek bulmuştum çünkü daha önce. Kanka 12 GA şey var diyor. Kurşun var diyor. Pompalı kurşunu galiba.
Pompalı.
Police jacket var kanka, istiyor musun?
Damage olanları atabilirsin. Efendim?
Police jacket.
Yok. Bende o var zaten. Bir güvenli bir yere geçelim. Aynen. Mesela şunu atabilirim. Zaten battle damage diyor. Battle damage atabilirim. Kurşunlarını alırız. Aynen, şunları atarız birazdan.
Ne bad demiş?
Şey, battle damage olan silahları atacağım kanka, ağırlık yapmasın. Zaten kullanamıyoruz.
Evet, sukluk yapıyorum.
Şey.
Regler var ya kanka. Regleri üzerinde taşıdıkça şeyleri, durumları kötüleşiyor.
Öyle mi?
Galiba. Yani çünkü ben üzerimde
Kanka polis ceket neredeydi?
al kanka üzerime aldım.
Kanka eli üstünden çıkardım şeymiş. Battle damage'miş.
Kanka al woven suit jacket ver kanka. <laughs>
O da olur, yapacak bir şey yok.
Değiştirdim ben de.
Çok fena saflık yaptım, olsun. Pompalı mermisi üzerine hemen bir saniye. Bu muydu pompalı mermisi? Yok. Pompalı mermisi neredeydi?
Pompalı mermi mi var?
Kanka buldum dedim. Ha.
Kaç tane var?
Böyle yazıyor üstünde. Kanka box var. Box'ı açmam lazım da. Şimdi elim dolar diye açmak da istemiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim.
Ver ben açayım.
Kanka bir ilerleyelim, açarız.
Kanka pompalı mermi ihtiyacım var.
<laughs> Benim de var. Yarı yarıya kardeşim.
Serada sorun.
Kanka slug'mış, mermi iyiymiş galiba.
Tavuk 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 tavuk.
Kanka susturucuyla sıkıyorum.
Gördü kanka bizi.
Susturucuyla sıkıyor. Nerede gördü lan? Sea hoş geldin sen de.
Kovala kovala.
Teşekkür ediyorum.
Ne? Kanka
Zombi geliyor. Zombi bende herhalde. Sende mi? Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
zombi kafayı yedi. Tavuk nerede abi?
Brass Knuckles'ı bayağı beğendim ben bu arada. Nereye gitti tavuk? Şurada bir yerdeydi.
Kanka vallahi duymadım. Scum hiç oynamadım. Scum'ı bilmiyorum.
Şurada kanka. Yolun diğer tarafında. Şurada. Çok yaklaşma. Ateş et. Bum. Alkolün var mı? Gerçi eldivenimiz var değil mi? Eldiven de olunca herhangi bir şey olmuyor mu?
Scum yine DayZ tarzı bir oyun mu? Kanka bunları senin alman gerekiyor. Benim üstüm full dolu.
Okey.
Kemikleri de al bu arada. Kemikler bayağı önemli. Aa, gerçi boşluğumu neyse artık abi, o bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Kanka sen niye full yumruk gidiyorsun? Şey kırılmasın diye mi?
Yumruk bayağı iyi bu arada. Hiç damage yemedim şu ana kadar. Çok hızlı vurabiliyor mu?
Kanka o insan bu arada.
Değil değil. Zombi.
E niye o tarafa doğru gitti?
Kafası kaçtı kanka.
Manyak kanka bunlar.
Solda da bir tane var.
Okey. İkisi de sende, bir tanesini almaya çalışacağım.
İkisi de bende. Dodge'ladım.
Kanka bana vurdun. <laughs> Ya sen vurulmuş da olabilirsin. Bu zombi çok tuhaf hareketler yapıyor. Zombi sağa çekiyor. Kafasına vuracağız. Kanka lütfen yardım.
Gelirken vurdum bir tane. Bir anda koşası geliyor ya bunların. Deliriyorlar.
Mermimiz çok yok da. Gerçi ha o kadar zombilere sıkacak kadar mermimiz yok ya. Yani bilmiyorum.
Bir de sıkarsak zaten bütün hepsi gelir üzerimize.
Yok yok, şey susturucuyla sıkabilirsiniz dedi de. Yine susturucu yani o kadar mermi yok.
He.
5-10 tane var. Direkt biter yani şu yolu temizlerken.
22'lik mermimiz az ya. Çok yok.
Gerçi çok da olabilir. Ben bir elimi çok kontrol et. Kanka tohum varsa bile dışarı at tohumları.
Ben Granitzka'dayım. Neresi orası?
Graniska kanka bizim hep doğduğumuz yer işte.
Sen de.
Şimdi geldim kanka.
Kanka sen lan kimde?
Oğlum anlamıyorum ki. Yuvarlaklar falan çiziyor. Bir şeyler yapıyor.
Güçlü geldiler.
Bu arada ben elle vurmuyorum biliyorsun değil mi? Elle vurmaya çalışma heriflere.
Ha sende muşta var.
Muştayla vuruyorum.
Kanka ben elle vuruyorum.
Bıçağın varsa bıçak kullan.
Yok kanka bıçak kullanmayayım. Bıçaklarım çok kırıldı. Moralim bozuk o yüzden.
Infected olacak mısın? Bende bıçak var. Yani.
Aa yara aldım.
Sen uzaklaşmaya çalış kanka. Yaranı şey yap. Çok fazla şey kaybetmeden. Ben korumaya çalışıyorum.
Bandaj.
Pet şişe, bıçak, bir tane Kanka galiba pet şişe ve bıçak da susturucu yapılıyormuş. Tavuğu öldürdük ya. Tavuğa direkt bir tane mermi sıktık. Tavuk önemli. <laughs>
Bir de şey duct tape olması lazım herhalde. Duct tape de yani pet şişe duct tape değil mi?
Öyle mi? Kanka ben işte onları hiç bilmiyordum.
Ben görmüştüm galiba birisinin yaptığını da.
Ben hiç almadım mesela.
Ben yemekler bende bu arada.
Okey. Hepsini aldın mı? Nice.
Aldım hepsini.
Buradan ne yapalım? Yani kanka şu an burası döngüye girdi. İstiyorsan bir daha Medi'ye gidip bir daha Medic spamlanmıştır bakabiliriz. Ama bence öyle yapmayalım.
Murat'a doğru yavaştan gitmeye başlayalım mı
Hmm.
Ben de öleyim de başka yere spawnlayayım kanka.
yemek biriktirip?
Buradan yürüyemem buraya kadar.
Kanka sen Grabin'de değil. Ne dedin sen? Sen Gliniska dedin değil mi?
Ölmüştü.
Hmm.
Gliniska'da ya.
Emir bence kanka biz şeye doğru yürüyelim. Tarnov'a doğru yürüyelim. Oradaki medik yerine doğrarız. Hem biraz ortaya doğru yaklaşalım çünkü buralarda çok spawnlanmıyor sanki.
Okey.
Bu arada nereye gittin? Heh gel. Bir de şöyle bir saniye giysilerimi sıkmam lazım kanka. Giysilerim full ıslanmış. Oo ama sıkam.
<clears throat>
Kanka acil full giysi lazım.
Aslında
Yani çantam ruin çıkardığım anda gidecek. Pantolonum hepsi gidecek yani. Giysi buldu şey yaptıkça alalım.
okey. Gel o zaman evlere bakacağız yavaş yavaş.